Bunu mu istedin? Ha? Başkanım. Seni bekliyoruz. Sağlığına kavuşacaksın. Benim oğlum da kurtuldu. Ve evde hiç moralini bozma. Harika bir... Bu minik yavrularımız e, bu tedavi süreçlerinde aylarca bu odalardan çıkamıyorlar. Görmüş olduğunuz pencerelerden aylarca dışarıya bakıyorlar ve yalnızlık hissediyorlar. Biz bu e, hissiyatlarını gidermek için abileri ve ablaları olarak e, sürekli onların yanında olduğumuzu göstermemiz lazım. Bu sebepten dolayı da onkoloji bizim ayrılmaz bir tarafımız. E, kendilerine geliyoruz, ziyaret ediyoruz, ihtiyaçlarını karşılıyoruz, e, moral oluyoruz, ilaç oluyoruz. E, iki bin yirmi üç yılına da onları yalnız bırakmamak için hazırlandık, geldik ve onlara da bazı oyuncaklarımızı, hediyelerimizi getirdik. Umarım iki bin yirmi üç yılında hepsi e, bu hastane duvarlarının arkasından kurtulur, sağlıklarına kavuşur ve aramıza karışırlar.
Her zaman olduğumuz gibi bugün de bu sevimli minik yavrularımızın yanındayız ve her zaman her daim onların yanında olduk. Ve bugün de gerçekten bu anı yaşadığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Biz her zaman çocuklarımızın sağlığı, mutluluğu, huzurundan yana olduk ve onlar için yapılacak etkinliklerde tam gününde, tam yerinde ve tam zamanında olmayı tercih ettik. İki dev derneğimizin de kuruluşunda da vizyonumuz, misyonumuz bağdaştığı için bu çatı altında bugün burada buluştuk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Katılımcılarımıza, gönüllü dostlarımıza. Sağlık, mutluluk getirsin inşallah yeni yıl bu çocuklarımıza.
Öncelikle iki yüz yirmi iki Motor Derneği'ne ve V O S yirmi altı Derneği'ne e, bu organizasyona bizi de paydaş olarak davet ettikleri için AKUT Eskişehir ekibi ve öğrenci toplulukları adına teşekkür ederim. E, fiziksel olarak arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin yanında olamasak da e, tüm içtenliğimizle buradayız ve her türlü desteğe her zaman hazırız. Teşekkür ederim.
Bizler sizin için buradayız. Her zaman yanınızdayız. Her zaman sizi bekliyoruz. Çabucak iyileşin, çabucak hepinizi bekliyoruz. Sağlıkça kalın. Mutlu olun, değil mi?
Beş yaşında. Fatma, bu balon senin. Gözünü ayırma Fatma. Unutmadık seni. Ve Berat Yaşar. Kocaman bir alkış Berat'a. Gençlerimize.